Merhabalar değerli izleyenler, programımıza hoş geldiniz. Sizlere mutlu bir cuma günü diliyoruz. Ve bugünkü stüdyo konuğumuz Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Doçenti, Çocuk Onkoloji Uzmanı Doçent Doktor Sayın Kudret Çağlar oluyor. Ve kendisiyle bugün sizler için çocuklarda ev içi kazaları ve ilk yardım konusunu konuşmaya devam edeceğiz. Sizin de bu konudaki sorularınız varsa her zaman söylediğimiz gibi telefon veya S M S'lerinizi de bekliyor olacağız. Sayın Çağlar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Ben iyiyim Özlem Hanım, sizler nasılsınız?
Nasılsınız? Teşekkür ediyoruz. Bizler de iyiyiz. Evet, bugün yine geçtiğimiz hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Doğru.
Sizinle ev içi kazaları ve ailelere de öneriler vereceğiz demiştiniz.
Yapacağız. Harfi harfine bugün önerilerimizi sıralayacağız. Cümle cümle vereceğiz. Çünkü ben e, o cümleleri kendi e, ofisime e, print edip bastım. O arada sırada dönüp bakıyorum.
Evet.
Ne kadar olursa olsun çocuk sahibi olduğunuzda o cümleleri bazen unutuyorsunuz. Çünkü pratikte o e, hatıra da gelmeyebiliyor. Bu sebeple her ailenin, her ebeveynin akılda tutması gereken önerilerimiz olacak.
Hı hı.
Onları da e, program sonunda aktaracağız.
Evet. Altın değerinde öneriler bunlar gerçekten de.
Evet, evet, kesinlikle.
Peki e, geçen hafta düşmelerden, e, yanıklardan bahsetmiştik, e, zehirlenmelere gelmiştik.
Evet. Gelmiştik.
E, Oradan devam edelim ama öncesinde bir hatırlatma da yapalım isterseniz.
Seve seve. Kısacık bir özetleme yapalım isterseniz Özlem Hanım.
Tabii, buyurun.
Öncelikle en sık görülen ev içi kazalarının düşme olduğunu söylemiştik. Ve dört yaş altı çocukların yüzde sekseninin evde düştüğünü söylemiştik.
Evet.
Yani ne yazık ki böyle. Kimisi küçücük kaza geçiriyor, kimisi daha büyük sorunlara sebebiyet veriyor. Kol, koltuk, masa, sandalye gibi yerlerden düşüyorlar. İşte trabzanlardan düşebiliyorlar, merdiven korkuluklarından düşebiliyorlar, kapı eşiklerinden düşebiliyorlar, kaygan e, halılardan düşebiliyorlar.
Hı hı.
E, bunlara aman dikkat demiştik. E, çocuğumuzu bunlara e, mağdur etmeyelim demiştik. Yanıklardan konuşmuştuk. Özellikle annelerin ellerinde sıcak e, içeceklerle çocuğu da tuttuklarını, ne yazık ki sigarasını bile külünü düşürüp e, bezin arasında yanmasına sebebiyet veren annelerin bile olduğunu konuşmuştuk.
Evet. Hı hı.
Ama hadi bu insan çocuğunun yanında sigara içer mi diye izleyenler belki tepki gösterebilir ama ne yazık ki anne yemek yaparken çocuğu her daim ayaklarının altındadır ve bu herkesin şu anda yaşadığı bir şeydir.
Evet.
Evet, hiç kimse sigara içmek istemez. Sigara içildiği zaman belki çok yanlış bir davranış ama her gün karşılaştığımız bir yanlış davranış da şudur, onu pek görmeyiz biz. Sigarayı çok rahat görürüz. O da şu, bir şey kızartırken, bir şey ısıtırken e, tavanın e, ucunu dışarı bırakmak.
Hı hı.
Çocuk da koşarken ona çarpması, çayını kahvesini alan anne kucağına da bebeği alması veya çayını kahvesini giderken o koşarak ayaklarına annesinin sarılması ve olduğu gibi çayı kafasından aşağı fora etmesi.
Evet. Bunlar çok sık olan kazalar gerçekten.
Çok sık yani Ben <clears throat> hem kendi tanıdıklarımda hem kendi hastalarımda sayısız böyle vakalar gördük. Ve kaşla göz arası. Kendi oğlumu da düşürdüğümüzü anlatmıştım sizlere.
Hı hı.
Ayağımızın arasından kayıp düşmüştü. Ama neticede e, bunu da görünmeyen kaza olarak lütfen e, insanlar dimalarına yerleştirsin. Özellikle sıcakla oyun olmaz. Sebilin sıcak tarafına basarlar, e, yanarlar orada. Çünkü onu merak ederler.
Evet.
Tabii yanıklar böyle ve yanıklardan sonra da e, boğulmalara geçmiştik.
Hı hı.
E, boğulmalara geçecektik ve zehirlenmeleri konuşacaktık.
Evet.
İsterseniz ben zehirlenmelerden devam edeyim.
Tabii.
Ee, yanıklar gibi zehirlenmeler de çok önemli. Özellikle ev içinde kullandığımız deterjanlar, tuz ruhu, e, aynı şekilde e, temizlik malzemeleri. Bunlar bize çocuğun içmesiyle neticelenebilen sorunlar açıyorlar.
Evet.
Örnek gösterelim. Bakın, mide asit üretir. Yemek borusu da aside karşı dirençlidir. Ama baz dediğimiz, biliyorsunuz bir asit bir baz var. İkisi bir araya geldiğinde nötr oluyor.
Evet.
Yani sıfır pH oluyor. Ama pH'nın bir tarafı asit, bir tarafı baz. Baz nedir? En iyi bilinen baz e, amonyaktır.
Hı hı.
En iyi bilinen asit de tuz ruhudur.
Evet.
Kimyagerler yanılıyorsam <laughs> düzeltsinler benim. Ama tuz ruhu yakıcıdır ve asidiktir. Benzin de öyle asidiktir, tiner de asidiktir.
Hı hı.
Bunlar ile içildiği zaman, ki ne yazık ki evde onların ulaşabilecekleri noktaya koyabiliyorlar anneler.
Evet.
Yemek borusunu bir miktar yakabiliyor. Ama amonyak gibi, peroksidaz gibi, hatırlarsanız söylemiştim, saç boyası için atılan e, tabletler vardı eskiden.
Evet.
Onları içen çocukların ise bütün yemek borusu yanıyor. Nasıl yanıyor biliyor musunuz?
Hı hı. Yok oluyor.
Sadece yok oluyor. Sadece içi değil. Olduğu gibi yok oluyor. Yani cerrah girdiğinde içeriye bir mide görüyor. Şurada bir güdük, yemek borusu girişi ama yok yemek borusu.
Evet.
Bir de boğazının altında bir yerden sonra yok. Yani iki yemek borusu arası tamamen boşluk.
Çok feci gerçekten.
Çok feci bir şey. Olduğu gibi yanıyor. Şimdi bunun tamir edilmesi çok ömür alıyor. Yani önce bağırsaktan oraya yeni bir yer yapılıyor. Hadi bağırsak oraya uyum sağlamıyor. Bağırsağın enzimi farklı, oranın enzimleri farklı. Asit mideden yukarıya kaçak gelişiyor. Ömür boyu gastritler olabiliyor. Ee, yani çok tatsız bir durum.
Evet.
Benim şöyle bir önerim var. Lütfen bu gibi maddeleri evde çocukların ulaşacağı yere koymayınız.
Çok doğru.
Bu çok önemli. Kilit altında tutunuz.
Özellikle yeni anneler, e, acemi anneler bu öğütlere çok dikkat etsinler, değil mi?
Çok dikkat etsinler. Anneanneler, neneler, eğer ki dedeler ilaç içiyorlarsa evde yüksekte tutsunlar. Onların içtikleri ilacın çocuklar tarafından iyi olabileceğini düşünülerek onlar içilebiliyor.
Evet.
Zehirlenebiliyor çocuklar. Yanabiliyorlar. Bu sebeple onlardan istediğimiz ilaçlar, evdeki değişik kimyasal maddeler, çamaşır suyu, ev temizlikleri, böcek ilaçları, E, dolap içinde muhafaza edilmesin. Naftalinler vardır böyle yuvarlak yuvarlak.
Hı hı.
Onu yiyip gelen çocuklar hatırlıyorum. Çünkü o e, onlara şeker gibi gelmiş.
Evet.
Atmışlar ağızlarına. Hele bir de bakla zehirlenme hastalıkları varsa, o enzimleri eksikse anında kanısı olur o çocuğun.
Evet.
Zehirlenmesi bir tarafa, bir taraftan da kanısı olur. Çok tatsız bir şey. Bunları istemiyoruz. Fırın, buzdolabı ve diğer e, şeyleri, e, erzak bulunan dolaplara e, bu tür maddeler e, bu gibi yerlere konulmaması lazım. Yani buzdolabının içerisine konulanlar var, e, bozulmasın diye.
Hı hı.
Sinek ilacı koyanlar var. Çok iyi biliyorum. E, Anadolu'da böyle bir e, vakada bozulmasın diye buzdolabına koymuş. Onu çocuk içecek zannetti ve içmişti. Çok tatsız. Fırına koyanlar var.
Evet.
Aman bunları sakın yapmayalım. Ve çocuğa ilaç içirilirken şeker veya tatlı diye kesinlikle kandırmayalım. Çocuğa şeker içiriyoruz diye ilaç içirirsek yarın gördüğü her ilacı şekerdir diye içer.
Evet. Ki birçok çocuk öyle sanıyor.
Aynen öyle. Anneannenin ilacını içer, babanın ilacını, dedenin ilacını, annenin ilacını içer. Gıda maddeleri alırken de son kullanma tarihine lütfen bakınız diyoruz, zehirlenme olmasın diye.
Hı hı.
Bir de boğulmalarımız var.
Evet.
İsterseniz hızla bunları bitireyim ki önerilere geçebileyim.
Tabii, buyurun devam edelim. Hı hı.
Boğulmalar da ne yazık ki özellikle havuzda, denizde çok sık rastlanabiliyor.
Hı hı.
Yaz aylarındayız. Ee, yüzmeyi çok iyi bildiklerini zanneder her zaman çocuklar.
Evet.
Ama çocukların yüzmeyi en iyi bildikleri yer ayaklarının yere basabileceği yerdir. Ama ayaklarıyla ileride basamayacağı noktaya gittiklerinde de e, herhangi bir sorun olası durumunda ayağına kramp girmesi veya bir şekilde başının dönmesi, fenalaşması çocuğun boğulması anlamını taşır.
Hı hı.
Yanında bir büyük yoksa onu yapmasın. Eğer bir şekilde e, bir şüphe varsa kolluğunu takıp girsin.
Evet.
Kolluğuyla yüzsün. Ama ben yüzebiliyorum, kolluğum olmasın. Olsa ne olur? Kolluklu yüz. Ne olacak yani? Emin olalım yeter ki. Belli yaşın üstüne gidene kadar bunu harfiyen uygulayalım.
Hı hı.
Eğer ki iyi bir eğitim alıyorsa, yüzmeyi iyi bir şekilde de yüzüyorsa anne ve babası veya bir erişkinin varlığında olsun lütfen. Çünkü ani bir sorun durumunda o çocuk hemen paniğe kapılacaktır.
Evet.
Paniğe kapılmak eşittir boğulmak demektir. Bu da önemli bizim için. Etrafta makas, bıçak gibi e, kesici aletlerin bulundurulmaması ve bunlara oynamasına da izin verilmemesi gereken diğer hususlardır.
Hı hı.
Bu diğer hususlar altında lütfen onu da söyleyelim.
Tabii.
E, sivri köşeli mobilyalar ve özellikle anneler güzel şekil olsun diye yemek masalarını sivri uçları seçerler. Hop gider kafasını oraya vurur. Mümkün olduğu kadar yuvarlak hatlı olanları tercih edelim. Küçük çocuklarınız varsa. Yani yuvarlak hatlı olduğunda ona zarar vermeyecektir.
Evet.
Ee, sivri uçlardan korunmasında çok büyük fayda var. El kapı açacaklarını düşünün. Bazı kapı açacakları vardır, her tarafı sivri.
Hı hı.
Bazı kapı açacaklar vardır, yuvarlak katlıdır. O yuvarlak katları tercih edilsin. Sivri olanlar değil ama belki sivri olan çok güzel görünüyordur dışarıdan.
Evet.
Ama anneler seçerken buna aman dikkat diyoruz. Bu, bu şekilde olmasın. Bunlara önem gösteriyoruz efendim.
Hı hı. Evet, bunlar en çok karşılaşılan e, kazalar.
Evet.
Ve peki ailelere vereceğimiz önerilerle devam edelim isterseniz.
Evet.
Aileler bu kazalara karşı neler yapmalılar, nasıl davranmalılar? Siz neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Ee, bu e, önerileri verdikten sonra e, inşallah bundan sonraki programımızda da ilk yardımı anlatacağım.
Hı hı.
Ee, gelecek hafta bir yurt dışım olacak. Ee, hem bir toplantı, tabii biz toplantımız olmazsa tatil yapamayız. Hem bir toplantı, bir gün toplantı, üç günde dinlenmek gibi bir şey.
Evet. Vesileyle tatilde yapmış olacaksınız.
Ve ya üç gün. Şimdi üç günde bir insanın hayatındaki tatil çok az bir maksat ama toplantı olmasa belki de hiç gitmezdik.
Evet.
Ama neticede bu da bir fırsat. Ondan sonraki programlarımızda bunların ilk yardımını da bahsedeceğiz. Lütfen arada söylemek istediğiniz bir şey varsa veya katkı koyalım, açalım dediğiniz nokta varsa beni kesin.
Hı hı.
Çünkü bunlar çok kıymetli. Ben teker teker anlatmaya çalışacağım.
Hı hı. Tabii.
Öncelikle üç yaşını geçinceye kadar çocuğa fındık, fıstık, çekirdek, ayçiçeği çekirdek vermeyin.
Bu az önce benim de aklımdaydı bu konu.
Evet. üç yaşına kadar bu çocuklar fındık, fıstık, çekirdek, leblebileri yutarlar, akciğerine kaçırırlar, başımıza işler gelir.
Hı hı.
Aman dikkat.
Evet, hatta zeytin veya kiraz da ekleyebiliriz bunlara.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. İçleri sebebiyle.
Hı hı.
Şimdi geçen gün bir tane hastam vardı benim. Leblebi yemeden durmuyor. Anne elinde leblebiyle gelmiş. Tamam mı? Yani çocuk onu istiyor. Çok zor bir durum hocam diyor. O da leblebiyi biraz eziyor. Öyle vermeye çalışıyor.
Evet.
Ve o e, yani e, toz olmayan leblebileri seçmişler. Yani sarı leblebiyi seçmiş.
Hı hı.
Eh gene ama böyle bir durum da var. Ne yazık ki o anne onunla uğraşıyor. Ama lütfen bunu alıştırmayalım. Özellikle kabak çekirdeği, ayçiçek çekirdeği akciğerine kaçma ihtimalleri çok yüksek. Böyle vakalar çok rastladık biz.
Evet.
Akciğerine inanır mısınız Özlem Hanım? E, gidip oturuyor. Kronik astım zannediliyor. E, çünkü öyle bulgular veriliyor. Veriyor, sıkışıyor çocuk, bronşiolit gibi.
Hı hı.
Birçok kortizonlar almak zorunda kalıyor. Geçmiyor ve endoskopla, yani bronkoskopla o akciğerine inen hortumla akciğerine bakılıyor. Şimdi çocuk düşün, nefes alırken bayıltacaksın. Nefesini durdurup akciğerine inip bakacaksın. Bir tek ayçiçeği için.
Evet.
Ve bizim Kuzey Kıbrıs'ta en azından Burhan Nalbantoğlu Hastanesi'nde e, yılda en az bir iki vaka böyle geliyor. E, hoş bir şey değil.
Hı hı.
Çocuk cerrahı arkadaşlar, yani buna annelerin tamamıyla e, dikkatsizliği olarak, ailenin tamamıyla dikkatsizliği olarak hep söylerler.
Evet.
Ve çok e, zahmetli bir iş. Düşünün, çocuğu bayıltacaksınız.
Çok gereksiz gerçekten.
Gereksiz, aynen öyle. Yerde ve çocukların ulaşabileceği yerlerde üç santimden e, küçük her şeyi kaldırmamız lazım. Onlar yutacaklardır. üç yaşından küçük çocuklar bu üç santimden küçük şeyleri alıp ağızlarına sokmak gibi özellikleri var küçük çocukların.
Hı hı.
Emziklerin plastik kısımlarının sabit olduğunu kontrol edin. Onun da çıkıp yutabildiğini biliyoruz.
Hı hı. Hatta koparabilirler de bazen, değil mi?
Aynen öyle, koparıyorlar. Ee, küçük ya da parçalanabilir oyuncakları almayınız.
O plastisinler var, onları yutuyorlar küçük bebekler.
Evet.
Bebeğin iğne veya çengelli iğne kullanmayın. Çengelli iğneleri alıp yutuyorlar. Biz akciğerinde ve e, midesinde çengelli iğne, yani Kıbrıs diliyle kopça deriz yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. Kanca. Hı hı.
Kanca, ha, tamam kanca derler. O şekildeki iğnelerin e, içte kalmasını e, özellikle kapalı halindeyken rahat yutarlar. Bir de gider midenin içinde açılır. Açıldığı zaman batar oraya mide.
Takılır. Çok kötü.
O çok kötü bir şey. E, iğrenç bir durum. Onları da lütfen takmayın ne başına ne vücuduna. E, çünkü başta da vardır biliyorsunuz.
Evet.
E, özellikle hmm, ha böyle kız çocuklarının e, güzelliği için taktıkları bir e, başlarındaki bir aksesuarları orada kopça gibi değildir ama böyle e, kapalı iğneler gibi düşünün.
Külahlar veya bere gibi şapkalar. Hı hı. Taçlar falan.
İğne değil ucu ama tık tık edip kapanıyor.
Evet.
Onu olduğu gibi yutuyorlar.
Hı hı.
Düşünebiliyor musunuz? Yani onları lütfen çocuklara takmayalım. Evinizde duman algılayıcı cihazlar olmasını e, istemiyoruz biz. Çünkü e, bunlar da çocukları boğabiliyorlar. E, öyle bir duman algılayıcı ve ani bir e, yangın algılayıcı çocuğa suyu fışkırtıp orada boğulmasına sebep olan vakalar oldu internette belirlenmiş.
Hı hı.
Kombide sıcak suyun ayarını kırk dokuz derecenin üstüne çıkarmayın diyor. Çünkü aniden sıcak suyu açabiliyorlar.
Evet.
Bebeğin sıcak e, sıvıları ile bebeğiyle birlikte sıcak sıvıları aynı anda taşımayın diyoruz. Çakmak ya da kibrit evde kullanmayın diyoruz.
Hı hı.
Onları görüyorlar ne yazık ki. Hep otomatik olanlardan yararlanmak lazım. Yani e, ocağın üzerindeki çakmağı çakarak yapmakta fayda var.
Evet. Hı hı. Kullanıyorsak da e, görünmeyen bir yerde tutmalıyız.
Kaldıracağız. Evet. Evde sigara içmememiz lazım. Başkalarının içmesine izin vermememiz lazım. Ev yangınlarının yüzde yirmi ikisi ile elli altısı sigara sebebiyle olduğu gösterilmiş. Mama veya sıvıları mikrodalgada ısıtmayın.
Hı hı.
Neden? Çünkü mikrodalga birini bazı yerini ısıtır, bazı yerini ısıtmaz. O ani ısıttığı veya fazla ısıttığı yer aniden çocuğa gelir ve yakar. Siz onun oranını bile bilemezsiniz.
Evet.
Onun için vermeden elinize dökmeniz lazım.
Hatta bazen sütleri bile mikrodalgada ısıtan aileler var, değil mi?
Çok yanlış. Isınmış suyun içerisinde ısıtacaksınız. Yani bir su düşünün, ısıttınız, onun içine oturtacaksınız biberondan. Sonra böyle çalkala çalkalaya onun ısınmasına müsaade edeceksiniz.
Hı hı.
En doğrusu o. Ama tabii ki her şeyin kolayına kaçıyoruz.
Evet.
O tatsız bir durum.
Maalesef.
Çocuğunuza sıvı gıdaları vermeden önce sıcaklığımıza, sıcaklığına bakmamız lazım. Yanmasın diye. Fırındaki tava, tencere kulplarını duvardan taraf çevirmemiz gerekiyor. Çarpılmasın diye. Elektrici, elektrikli ısıtıcıların kablolarını çocukların ulaşamayacağı yerde e, olması lazım. Çünkü soba veya ona benzer bir ısıtıcılar çocuklar koşarken takılıyorlar. Olduğu gibi üstlerine düşüyor ve o sıcak kısımla çocuk yüz yüze geliyor.
Hı hı.
Kucağına alıyor resmen onu ve olduğu gibi vücudu yanan çocuklar hatırlıyoruz.
Evet.
Banyo veya mutfağı, mutfakta çocukları yalnız bırakmamak lazım küçük çocukları. Çay ikramını termos ile yapmamız lazım veya sıcak bir şey ikram edeceksek. Mümkünse çayları veya sıcak şeyleri tepside taşımayın.
Tepsiye vuruyor biliyor musunuz?
Evet.
Ayaklarına sarılıyor annenin. Annenin olduğu gibi başından aşağı inebiliyor. Elektrikli fişleri yüksek konumda e, veya kapalı tutmamız lazım. Çünkü çocuklar oraya ellerini sokarlar. Yangın söndürücü evinizde hazır bulundurmakta her zaman fayda var. Evinizde çocuk varsa. Masa örtüsü kullanmayın.
Hı hı.
Anneler masa örtüsü ve e, televizyon örtülerine bayılırlar. Ama çocuk o televizyon örtüsünü çekerek televizyonun üstüne düşürdüğünü hatırlarım ben.
Evet.
O çok hoş bir şey değil. Aynı şekilde masanın örtüsünü çekerek bütün oradaki eşyaları üstüne döktüğünü hatırlarım. Ateşli silah veya kesici aletleri kilitli dolaplarda ya da evin, evin dışında barındırmak lazım. Özellikle bizde av tüfekleri, e, saçmalı tüfekler.
Hı hı.
Bunlar ne oluyor biliyor musunuz? Kendi kendine vurabiliyor çocuk veya evdekini, ne yazık ki öyle.
Evet. Duyuyoruz da bu tip vakaları zaten.
Evet. üç yaşından sonra çocuklara yüzme öğretin. Biz üç yaşından önce çocukların havuza, denize koymaya çalışıyoruz. Suyunu yutuyor, ishal oluyor, ateş çıkıyor, ee, güneş yanığı oluyor.
Hı hı.
Biz üç yaşından önce bunları denizle ve havuzla karşılaşmasını istemiyoruz da bizi dinleyen yok ne yazık ki.
Evet.
Ee, en azından bir yaşa kadar indik, lütfen bir yaşa olsun koymayın diyoruz. Ama lütfen, buradaki en önemli konu üç yaş. üç yaşında bile koyacaksanız çok temkinli koyun ve yanında durun. Yüzme öğretmeye kalkmayın. altı yaşına kadar çocuğunuzu banyoda, küvette kardeşiyle yalnız bırakmayın.
Hı hı.
altı yaşından sonra ancak bu olabilir. Çünkü tutamaz küçük çocuğu büyük çocuk. altı yaşından önce çocuğunuzu üst ranzada yatırmayın.
Evet.
altı yaşından önce çocuk düşer. Ancak altı yaşından sonra üst ranzada veya yüksek bir yerde yatırılabilir. beş yaşından önce çocuğunuzu gözetimsiz, korkulu olmayan yataklarda ve koltuklarda yatırmayın. İşte altı yaş denilen de bu. Çünkü koltuktan da düşer, yana doğru döner. Telefon çaldığında açmaya çocuğunuza birlikte gidin. Çünkü çocuk koşarak gittiğinde telefonla birlikte kafasına düşürebileceği bir sürü şey olur.
Hı hı. Evet.
Yürüteç kullanmayın.
Altını çiziyoruz tekrardan.
Evet. Pencere ve merdiven başlıklarına koruyucu kullanın. Çünkü eğer merdiven veya pencere başlıklarında koruyucu yoksa çocuk düşebilir. Pencereden aşağı düşebilir.
Evet.
Onun için korkuluk olması lazım. Televizyon ve onun gibi büyük cihazları emniyetli devrilemeyecek şekilde yerleştirilmesine özen gösterin. Yoksa devriliyor çocukların üzerine.
Hı hı.
Şu anda vantilatörler var evde çalışan. O vantilatörlerin devrildiğini biliyorum çocuk üzerine.
Evet.
Çünkü gezerken ona takılmış fişi. Hoş bir şey değil. Sandalyenizin dengeli veya geriye düşmeyecek şekilde tasarlayın. Çoğu çocukta Kıbrıs diliyle yine kangrılarak düşer.
Hı hı.
Düşünün yani arkaya doğru böyle kangrıl olduğu gibi aşağıya arkaya çarpar. Hele orada da bir yükselti varsa kafasının burasını çarptığında çok tatsız bir durum.
Evet.
Zehir veya toksik maddeleri güvenli paketlerde muhafaza edin.
Tüm kimyevi veya temizlik malzemelerini mümkün, mümkün olduğu kadar ev dışında taşımaya özen gösterin. Her ilacın potansiyel bir zehir olduğunu bilerek yüksek yerde muhafaza edin ve her türlü gaz, deodorant ve uçucu e, maddeleri dolap altında saklayın. Çünkü neticede o uçucularla birbirleriyle oynuyorlar ama onun ne derece zarar verdiğini bilmiyorlar.
Hı hı.
Evinizin baca temizliğini yapın, özellikle anavatan için çok önemli. Ben internetten bunları almıştım.
Evet.
Çünkü baca yangınlarına sebebiyet veriyor. Isıtıcının bulunduğu odalarda karbon monoksit dedektörü bulundurmak şart. Özellikle e, kömürle ısınan insanlarda. Aksi halde karbon monoksit zehirlenmesi kış aylarında anavatanda çok sık görülüyor.
Hı hı.
Soba kullanılırken lütfen e, gece e, dışarı çıkarılmasında özen gösterilsin. Aksi halde o zehirlenmeye gidebilir. Uzun ip, boyun bağı, lastik gibi şeylerle çocukları oynamamaya özen gösterin. Çünkü onlarla boğulabiliyorlar.
Evet.
Plastik torbaları ayrı bir yerde saklayın. O plastik torbaları içine girip kendilerini bağlayabiliyorlar.
Hı hı.
Bebeğin boynuna emzik asmayınız. Emzik asılırsa e, kolye takmayınız, onunla dolanabiliyor. Ve karyola parmaklıklarını dar yapınız, kafasını oradan geçirmesin. Ve bir yaşına kadar lütfen yastık kullanmayınız. Çünkü yastık kullanıldığı zaman çocuklar şöyle bu boyunu bükük yatabiliyorlar.
Ters dönüp yastığın altında kalabilirler, değil mi?
Aynen öyle. Biz onun için e, yatağı kaldırmalarını öneriyoruz.
Hı hı. Evet, hepsi altın değerinde, gerçekten çok önemli önerilerdi bunlar ee, ve süremizin de sonuna gelmiş olduk böylelikle.
Evet. Çok hızlı verdim Özlem Hanım, çünkü bitirmek istedim. Şu sebeple e, bunlar çok değerliydi.
Hı hı.
Birkaç noktayı atlayarak e, eksik bırakmak istemediğim için hızla bunları geçtim ve e, inanın e, çok değerli şeyler e, kişilerimizin e, bilgilerinde kalsın diyoruz.
Evet. Gerçekten öyle. Eminim ki anne ve babalar dikkatle dinlemişlerdir bunları.
Dikkat edecekler.
Evet, e, haftaya görüşmek dileğiyle diyeceğim.
İki hafta sonra inşallah.
E, bir sonraki hafta e, görüşeceğiz.
Evet, evet.
E, son olarak izleyenlerimize söylemek istedikleriniz varsa alalım.
Bunların hepsini e, ilk yardımda konuşacağız. Tekrar tekrar ne durumda ne yapacağımızı konuşacağız.
Hı hı.
Çünkü ne yazık ki karga tulumba gibi taşınan birçok e, insanın e, geriye dönüşümsüz zararlara maruz kaldığını görüyoruz. Özellikle ilk yardımı bilmeyen kişiler tarafından. Bizden e, onlara nasıl davranacağımızı veya onların nasıl davranması gerektiğini anlatmak düşer. Görevimiz bu. E, İnşallah gelecek hafta değil bir sonraki hafta ilk yardıma başlayacağız ve bir iki konu e, süresince de bunu bitirmeye çalışacağız.
Hı hı.
E, her durumun bir düşmenin nasıl e, önlenebileceğini söyledik. Nasıl düştükten sonra ilk yardım yapacağımızı, boğulma olursa nasıl ilk yardım yapacağımızı o durumda T doktorumuz gelene kadar veya sağlık personelleri gelene kadar.
Evet. Hı hı.
Yani bu şekilde bir e, ilk müdahaleleri anlatacağız.
Bu ilk müdahaleleri de anlatacağız.
O da inşallah gelecek haftadan sonraki haftada yine birlikte olacağız.
Hı hı.
Sağlık el verirse.
Evet, e, tekrar görüşmek dileğiyle diyoruz o zaman.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.
Değerli izleyenler, bizlere ayrılan sürenin sonundayız bugünlükte. Pazartesi günü yeniden buluşmak dileğiyle diyoruz. Ekip arkadaşlarım ve yönetmenimiz Aylin Özkök adına sizlere mutlu bir hafta sonu diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.